Arkadaşlar 218 tane like. Like'larımızı arttırırsak çok seviniriz bu geceye özel. Müthiş bir hareket başladı arkadaşlar. Bu geceye özel bir hareket, acayip bir hareket başladı burada. Gördüğünüz üzere Pınar Altuğ'u gördüm. Pınar Altuğ'u gördüm bu kalabalıkta. Başka gazeteci arkadaşlar görebildi mi? Pınar Altuğ da geldi aramızda. Hoş geldiniz. O kadar kalabalık ki artık fark edilemiyorsunuz. Ama muhteşem bu kıyafette fark edilmemek imkansız. İmkansız. Şöyle devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, Pınar Altuğ geldi ama maalesef gazeteci arkadaşlarımız onu göremiyor. 1700 kişi olduk. 245 like. Harikayız. Evet, merhaba Burcu. Merhaba, nasılsın?
Merhaba.
Fly Paparazzi'de canlı yayındayız şu anda.
Merhabalar.
Nasıl gidiyor?
Çok güzel, çok heyecanlı.
Her şey yolunda.
Her şey yolunda.
İlk katılımın mı bu?
Yok, daha önce geldim.
Daha önce geldin.
Geldim.
Muhteşem bir gece.
Muazzam, her şey muazzam.
Harika. Görüşmek üzere. Bay bay. 250-260 like olduk arkadaşlar. Devam ediyoruz. Evet, burası baya bir karıştı arkadaşlar. Burası baya bir karıştı.
Bana yayına hemen girmeden bilgisini verirseniz.
Evet, yani gerçekten burası karman karışık. Pınar Altuğ hatta.
Canlı maçta taraftarı mı yazıyor? Canlı maçta ya.
Mehmet. Yok, çok uzun değil. Sercan Bey,
Tamam, bir şey diyeceğim.
Girişi açalım.
Bir şey diyeceğim.
Sakin.
Evet arkadaşlar sonra biz. Evet. Çocuklar bağırmayalım.
Fotoğraf alabilir miyiz? Fotoğraf alabilir miyiz? Fotoğraf teşekkür ederim. Bir şey diyeceğim. Bir şey diyeceğim.
Çok uzatıyor Mustafa. Az geri alsana.
Pardon.
Ha. Çok uzatıyorsun.
Tamam.
Şurayı bir
Arkadaşlar.
Abi buradan röportajın sesini
Evet, Melis Sezen, Melis Sezen. Melis Sezen de gitti arkadaşlar. Devam ediyoruz.
Erdal. Akif.
Yardımcı olsun.
Burayı sen hallet, ben gidiyorum. Erdal.
Sen buradan çek, ben ses kayıtlarını alıyorum. Ben ses kayıtlarını alıyorum. Ya boş ver. Ses kayıtlarını alacağım abi ben.
Bakalım yani. Bilmiyorum. İyi akşamlar.
Yok, çekemiyorum fotoğrafçı. Fotoğrafçılardan bir tane röportaj
Ya abi bir şey söyleyeceğim.
Evet arkadaşlar, Aytaç tek geldi. Aytaç tek geldi.
Biraz daha şöyle. Tamam. Hanımefendi.
Şöyle biraz açabilir miyiz? Tam bağırmadan, bağırmadan. Evet Aytaç Bey, gördüğünüz gibi curcuna burası. Bekliyor muydunuz bu kadar ilgiyi? Şu an hayranlarınız deli gibi yazıyor bana. Canlı yayında deli gibi yazıyor bana. Her ülkeden var. Farkındasınız. Yani inanılmaz bir çıkış. Neler söylemek istersiniz?
Çok mutluyuz, çok gururluyuz yani. Evet.
Bu gece ödül var anladığım kadarıyla. Çünkü zaten sinyalini verdiniz siz bir story'de.
Hiçbir sinyal
<laughs> Ben anladım.
Yok, belki de bilmiyorum. İnşallah öyle olur.
Beklediğiniz ödül hangisi peki?
Bakalım, sürpriz, bilmiyorum.
Yılın çifti.
Bırak, bir fotoğraf alıyorum.
<laughs> Evet arkadaşlar.
Kameraman
Onu tekrar rahat ol, rahat ol.
Arkadaşlar bir açabilir misiniz burayı artık rica edeceğim?
Allah.
Fotoğrafçı. Bir müsaade eder misiniz? Fotoğrafçı arkadaşlar buradan fotoğraf alacak. Sonra
Evet arkadaşlar, Aytaç'la az önce röportajımızı yaptık. O da çok heyecanlı, gerçekten çok heyecanlı. Hangi ödülü alacağını söylemedi. Ama ben tahmin edebiliyorum. Yılın çifti ödülü sanırım onlara gidecek. Ama eğer onlara ödül giderse arkadaşlar çok büyük bir haksızlık olmuş olur. Çünkü bana göre yılın çifti bana göre, evet burası gerçekten karışık. Gerçekten karışık burası arkadaşlar. Şöyle. Evet arkadaşlar, gerçekten burası çok karışık. Alalım, alalım, alalım. Evet, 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 evet.
Merhabalar. İyi akşamlar. Ben
Abi. Ne haber abi?
Evde çalıştığım
Gel gel. Evet arkadaşlar, o curcunaya girmek istemedim çünkü gerçekten çok karışık orası. Aytaç'ı görüntülemeye devam ediyorum yoğun istek üzerine. Yoğun istek üzerine Aytaç'ı görüntülemeye devam ediyorum. Bence yılın çifti ödülünü alacaklar.
Hakikaten duruyor ya. Bugün niye çok korona çıkardı?
Valla bence başarının sırrı ilk önce enerji. Sonrasında bunu yansıtmaya çalışmak geliyor. Zor, zordur ama çok çalıştığın zaman, çok azmettiğin zaman, hedef koyduğun zaman kendine her zaman başarının en ufaktan bir yerinden de yakalayabiliyorsun.
Evet. Şu sıralar neler yapıyorsunuz? Film, dizi, ne tür projelerin içindesiniz?
Bakalım, onlar sürpriz, daha bir şey belli değil. Net bir şey söyleyemem ama şu an kendi hayatımda, kendi öz hayatım özelinde biraz dinleniyorum sadece, o kadar bunu değil.
Dinleniyorsunuz.
Peki reytinglere kurban gitti diyelim mi?
Yok, hiçbir şey demeyelim.
Diyelim mi?
Her şey yolundaydı. Her şey yolundaydı.
Peki, süper. Teşekkür ediyoruz. Evet arkadaşlar, eğer yılın çifti Aytaç'a verilirse arkadaşlar, Hanker yani Hande Erçel'e Kerem Bürsin'e çok büyük haksızlık yapılmış olur. Bana göre. Çünkü gerçekten onlar hak etti arkadaşlar. Bakalım yılın çifti ödülü kim alacak? En önemlisi yılın çifti ödülünü kim alacak? Devam ediyorum. Bakalım kimler var? Şöyle Erdal.
Mazlum kaç promillesin?
<laughs> Evet, farkındaysan Erdal Bey diye sesleniyorlar. Erdal Bey diye sesleniyorlar, farkındasınız. Gazeteci arkadaşlar. Ya Erdal Bakal kaldı ama. Kaldı ama. <laughs> Teşekkür ediyorum. 336 like arkadaşlar, like artırırsak çok sevinirim. 2300 kişiyiz şu anda. 2321, yani like'ları artırırsak çok seviniriz arkadaşlar. Emeğimizin karşılığı. Evet, şöyle devam ediyoruz. Devam ediyoruz. 2350 kişi olduk. Harika gidiyoruz. Canlı yayınımız Fly Paparazzi. Canlı yayınımız devam ediyor. 387 like oldu. Okan Işık merhaba kardeşim. Aslı Turanlı geliyormuş arkadaşlar. Benim de bir dönem kafamı karıştıran hanımefendi.
Merhaba. Ne haber? Evet, devam ediyoruz ve Aslı Turanlı'ya geldik. Ünlü sunucu diyelim. Doğru mu? Evet, ünlü sunucu Aslı Turanlı.
Mersi.
Şöyle. Merhabalar. Nasılsınız? Teşekkür ederim. Senden ne haber? Görüşmek üzere. 2400 kişi olduk arkadaşlar. 2400 kişi, 407 like oldu. Canlı yayınımız devam ediyor. Canlı yayınımız tüm hızıyla devam ediyor. Elimden geldiğince şu kalabalığa girmemeye çalışacağım. Çünkü inanılmaz bir kalabalık var. Gazeteci, magazinci inanılmaz.